üç, iki, bir, başla.
Bununla pilav yapmayı düşünüyor.
Güllaç bende.
Bir şey diyeceğim, kıyma nerede ya?
Sipariş veriyorum. Aa, ne oldu?
Abi sen de başlamadınız mı ya?
Bizim hurmamız ve cevizimiz çalınmış.
Dayı senle ben bayağı ekip olduk ha.
Yo, ben senin dediğini yapmayacağım.
Bak şimdi güllaç nasıl yapılır? Güllaç yüz bir dersi vereceğiz.
Ramazan'a özel Selçuklu konsepti.
Çok iyi.
Tarih kokuyorsun Victor.
Her zaman.
Kılıcı ben alsam devam etsem kılıçla.
Victor, kılıcını verir misin?
Sonuçta bu sultan kılıcı verilmez.
Pilavı peki tane tane mi seversiniz yoksa hafif yumuşak mı?
Olması gerektiği gibi.
Oo! Ama koşuyorsun adamın üstüne Eda, öleceğim bir zahmet.
Çok sert bir savaş dönüyor ha.
Ay mercimek çorbası pişti artık.
Kendimi birazdan çocuklarım okuldan gelecekmiş gibi hissediyorum. Normal mi şefim?
Ne oldu? Ağlama.